Bursa İl Başkanlığı binası toplantı salonunda düzenlenen toplantıya Bursa İl Başkanı Cemalettin Torun, Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Bülent Temelli ve yönetim kurulu üyeleri ile ilçe başkan adayları Murat Gültekin ve Serhat Öpçiner de katıldı. Toplantıda konuşan Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa İl Başkanı Cemalettin Torun, İnegöl ve Orhangazi ilçelerinin adaylarının istişare neticesinde belirlendiğini aktardı.
Adem Demirel, Sedat Öpçiner, Murat Gültekin ve İbrahim Er arkadaşlarımızla genel merkezimize dört arkadaşımıza gitmiştik. Orada yapılan istişareler neticesinde gerçekten çok ayrıntılı değerlendirildi. Yapılan çalışmaların neticesinde de daha önce ilçe başkan yardımcılığımızı yapmış olan Adem Demirel kardeşimizle e, İnegöl İlçe Başkanlığımızın devam etmesi noktasında bir tavsiye kararı alındı. Ben Adem kardeşimize hayırlı olsun diyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi İnegöl İlçe Başkanı Bülent Temelli ise ilçe başkan adayımız belirlendi. Gerçekten kendisi altı sene önce yönetim kurulu üyesi olarak partimizde göreve başladığında farklılığını hissettiren, aldığı görevi layıkıyla yapan, parti içerisinde kendisinden çok verim aldığımız, iki dönemde benim başkan yardımcılığını üstlenen Adem Demirel'in aday olmasına sevindim diye konuştu.
Böylelikle İnegöl'ümüz için e, kongre e, tarihimize kadar olan on beş Eylül tarihinde başlayan e, kongre sürecimizin on dört Aralık'ta bitecek, bitecek olan e, son tarihine kadar ki çok önemli bir kilometre taşında böylelikle geride bıraktık. İlçe başkan adayımız belirlendi. Gerçekten e, kendisi e, altı sene önce e, yönetim kurulu üyesi olarak AK Parti'ye geldiğinde e, farklılığını e, hissettiren, e, aldığı işi e, gerçekten en layıkıyla yapmaya çalışan ve gerçekleştiren, bugüne kadar e, parti içerisinde siyasi faaliyetlerde kendisinden çok verim aldığımız ve iki dönemde benim tanıtım ve medya başkan yardımcılığımı üstlenen ve başarıyla da bunu gerçekleştiren çok değerli arkadaşım e, Adem Demirel'in e, aday olarak e, benden sonraki ilçe başkanımız olarak e, devam etmesine e, gerçekten yine az önce e, il başkanımızın da belirttiği üzere e, çok detaylı çalışmalar sonucunda e, varıldı, karar verildi ve genel merkezimiz tarafından e, yapılan bu e, görevlendirme, bu e, aday belirleme süreci de bugün il başkanımız tarafından açıklanmış oldu.
İnegöl İlçe Başkan adayı olarak belirlenen Adem Demir de bizi bu göreve tevdi eden Genel Başkan Yardımcımız Süleyman Soylu, milletvekilimiz, il başkanımıza teşekkür ediyorum. Biz de inşallah onların güvenini boşa çıkarmayarak bize verilen görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağız diye konuştu.
Öncelikle bize bu görev tevdi eden Genel Başkanımıza, Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu Bey'e, milletvekillerimize, il başkanımıza, Teşekkürlerimi sunuyorum. Biz de inşallah onların güvenlerini boşa çıkarmayarak bize verilen görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Allah'ın izniyle bu inancı, bu direnci kendimize görüyoruz. Yani sonuçta ilçe başkanımız Bülent Temelli'nin e, partimizi Bursa'daki oy oranları itibariyle en yüksek oy oranı alan ilçe olması sebebiyle işimizin zor olduğunu biliyorum. Ama genel merkezimize verdiği destek de bizim bu konuda olan inancımızı, azmimizi artırıyor. Allah'ın izniyle ilçe başkanımızla beraber, e, milletvekilimizle, belediye başkanımızla beraber el ele verip İnegöl'ün menfaatine olacak her türlü hizmette canla başla çalışarak inşallah İnegöl'e çok güzel hizmetler sunacağımızı ümit ediyorum.